Ramazan ayında Enerji Bakanımızın da Bilecik'e gelmesiyle birlikte bu eski TEDAŞ binası, yıkım kararı çıkan TEDAŞ binamızın Enerji Bakanlığı'ndan İçişleri Bakanlığı'na devri söz konusu oldu. Sayın Bakanımız da valimizin ve milletvekilimizin de hep birlikte orada istişareler sonucunda buranın İçişleri Bakanlığı'na aktarılarak, Vilayetler Hizmet Birliği bünyesine aktarılarak Vilayetler Evi yapılmasına karar verildi. İnşallah Bilecik'imizin en büyük sorunlarından biri olan konaklama, otel eksiğimizde inşallah burayla bir nebze de olsa gidermiş olacağız. Biliyorsunuz Vilayetler Hizmet Evi ve Otel adı altında birçok ilimizde güzel faaliyetlere başladılar ve gayet güzel çalışmalar da devam ediyor. Birçok ilimizde, Ayvalık'ta, Şanlıurfa'da, Erzurum'da, İstanbul, Ankara gibi illerimizde şu an yapıldı ve hizmet veriyorlar. İnşallah en yakın zamanda da ilimizde de faaliyet göstermeye başlayacaklar.
Bina tamamen yıkılacak değil mi başkan?
Tamamen yıkıldıktan sonra proje nasıl?
Tesis hakkında biraz bilgi verir misiniz? Tesis hakkında biraz bilgi verir misiniz? Nasıl bir şey olacak?
Yani çalışmalar devam ediyor. Şu an İçişleri Bakanlığı bünyesine Vilayetler Hizmet Birliği'ne aktarılması bitmek üzere Enerji Bakanlığı üzerinden. Bittikten sonra inşallah çalışmalar başlasın. Onunla alakalı da açıklamalarımızı yaparız. Kaç yatak olacak, kaç metrekare olacak. Yani bununla alakalı da inşallah zaman içerisinde açıklamalar olacak. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayın basın mensuplarım, biz de sizlerin aracılığıyla tüm halkımızın geçmiş Ramazan bayramımızı kutluyoruz. Başkanımın da ifade ettiği gibi Ramazan ayında partimizde, teşkilatımızda dolu dolu bir programlar gerçekleştirdik. Burada da Sayın Bakanımızın Bilecik'e teşrifleriyle bu arkamızda görmüş olduğunuz TEDAŞ'a ait bu binanın da Vilayetler Hizmet noktasında ilimize kazandırılmasından biz de son derece memnunuz. İlimize hayırlı olsun diliyoruz.